Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi neredeyiz? Açık önermedeyiz. Önermeleri kaç başlık altında topladık. Şimdi en son kısmımıza geldik. Açık önerme. Bakalım. İçerisinde en az bir değişken bulunan. Hocam değişken nedir? Budur. X, Y, Z ve benzeri. Bulunan ve bu değişkenlere verilen değerlerle doğru ya da yanlış olduğu bulunabilen önermelerdir. Bakalım doğruluk kümesi diyoruz hocam. Ne diyoruz? Açık önermeyi gerçekleştiren elemanlar gerçekleştiriyorsa Px'imiz 1, gerçekleştirmiyorsa Px'imiz 0'dır. Hocam örnek ver, anlamadım. Bu tanım zaten kitapta da yazıyor. Bakalım hemen örneğimize. Px önermesi versin mi? Evet. Bu x gördüğümüzde artık ne diyormuşuz? Bir açık önermedir diyormuşuz. Bunu da ne olarak göstereyim ben? X büyüktür 5 olarak göstereyim. O zaman x yerine 6 yazabilir miyiz? Bakalım yazarsak ne olur? 6 büyüktür 5'ten mi olur? Evet. O zaman 6 büyük mü 5'ten? Evet. Yani gerçekleştiriyor mu x'im? Evet. O zaman ne diyormuşuz? 1 diyormuşuz. 4 diyeyim. X yerine 4 yazayım. 4 büyüktür 5'ten oldu mu? Olmadı. Gerçekleştirmiyorsa ne diyorduk? 0 diyorduk. Bir tane daha örnek ver hocam. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Px önermesi x eksi 1 eşittir 4 olsun. Açık önermesinin P1 için doğruluk değerini bulunuz diyor. P1 için. P1 için normalde x'te götürüp yerine yazmıyorduk. Yazıyor muyduk? Aynı şey. 1 eksi 1 eşittir 4 mü? Yani 0 farklı 4 olduğundan P1'in değeri 0'dır denir. Açık önerme böyleydi. Geçelim neye? Niceleyicilere. Her ve bazı niceleyiciler. Yani her dediğimiz şey aslında artık ters A ile mi sembolleyeceğiz? Evet, bazıyı da ters E ile. Her x px önermesinin doğruluk olması için, yani doğru olması için bütün x değerleri için doğru olmalıdır. O zaman ters A gördüğüm zaman her zaman doğru mu olacakmış? Evet, her şekilde x'imi sağlayacak. Bakalım. 1x yani bazı x px önermesinin doğru olması için en az bir tane x değeri için doğru olması gerekiyor. Yani bir tane bulacaksın içinden. Hocam örneğe gel, ben anlamadım. Örnek diyelim. Bazı doğal sayılar 11'den küçüktür diyor. Açık önermesini sembollerle gösteriniz. Ne dedik? Matematiği sembollerle gösteriyoruz. Bakalım bazı diyor. O zaman ters E mi yazıyor muyum? Yazdım. 1x yani bazı x eleman, bu nedir? Doğal sayılar, natürelden geliyor. Doğal sayılar x küçüktür 11'den. Buradan x alacaksın. Neyden alacaksın bu x'i? Doğal sayılardan ve x'i ne diyor? 11'den küçük olarak göster diyor. Evet, böyle ifade ettik. Şimdi gelelim bir tane daha örneğimize. Bakalım 1x eleman ne?
X kare artı 4 eşittir 1 için demiş. Önerme vermiş. Açık önermesinin doğruluk değeri nedir? Açık önerme olduğunu nereden anladık? Koştum. Buradan. En az bir değişken mi bulunuyor? Evet. Bu değişken burada ne? X. Açık önermesinin doğruluk değerini sormuş. Önce ben bunu çözmem için denklemi çözmem lazım. Bakalım. X kare artı 4 mü? Evet. Eşittir 1 mi? Karşı tarafa 4'ü geçirdim. Karşı tarafa 4 nasıl geçer? Eksi 4 diye geçer. O zaman x kare eşittir eksi 3 mü? Düşünüyorum. Karesi eksi 3 olan bir sayı var mı? Hayır. Hiçbir ifadenin karesi eksi 3 yapmaz. O zaman doğruluk değeri ne diyor? Sağlamıyorsa zaten neydi? Sıfırdı. Evet, niceleyiciler böyleydi. Hocam bir tane daha konuyu karıştırıyorum. Bakalım ne? Koşullu önermenin karşıtı, tersi, karşıt tersi. Bakalım. Normalde koşullu önerme dediğin şey senin P ise Q değil miydi? Evet. Bakalım P ise Q koşullu önermenin karşıtı adı üstünde. Karşı karşıya gelsin bunlar, yer değiştirsin. Q ise P oldu. P ise Q koşullu önermesinin neyini buluyorum? Tersini. P ise Q önermem var. Tersi ne olur? Değili. P'nin değili ise Q'nun değili. P ise Q koşullu önermenin karşıt tersi. Karşıtı neydi? Evet, tersi de bunların neyi olur? Değili olur. Hocam örnek ver. Hadi bakalım örneğe. Örnek P ise Q. Bugün cumartesi ise yarın pazardır. Bugün cumartesi ise P diyeyim mi? Dedim. Yarın pazara Q diyeyim mi? Dedim. Karşıtı neydi? Koşuyorum bakıyorum. Yer değiştirsin bunlar. Yarın pazar ise bugün cumartesidir. Tersi neydi? Değilini alıyoruz. Bugün cumartesi değil ise yarın pazar değildir. Karşıt tersi. İkincinin değili ise birincinin değili. Bakalım yarın pazar değil ise bugün cumartesidir. Karıştırdığımız nokta bu ama defterimizin bir kenarına şunları not edersek karışacağını düşünmüyorum. Bakalım neye geldik? Her ve bazı niceleyicilerin olumsuzları, yani neyine değiline. Her dediğimiz şey aklımıza ne geliyordu? Ters A. Her niceleyicisinin olumsuzu nedir? Bazıdır. Bakalım her değili neydi? Bazı. Bazı niceleyicisinin olumsuzu da neydi? Her. Her'in de değili, yani bazının değili nedir? Her'dir. Hocam örnekle gösterelim. Hadi bakalım P önermesi vermiş adam bize. Her x eleman ne? Ne neydi? Doğal sayılar. X de büyük mü sıfırdan? Önermesinin değilini bulunuz. P'nin değili iki nokta üst üstüne yine önerme vermiş. Her neye de çevriliyordu? Bazıya. Bazı x eleman ne? Büyük eşittir neye çevriliyor? Küçüktüre. Ayrıca Önermelerin doğruluk değerine bakalım o zaman. P'nin önermesi her x eleman ne? Büyük x büyük eşittir 0 önermesinin doğruluk değeri bakalım 1 miymiş? Doğal sayıdan al x'i diyor. Doğal sayılarımız kaçtan başlıyor arkadaşlar? 0'dan. Kaça kadar gidiyor? Sonsuza kadar. O zaman sağlıyor mu? Evet, cevabım 1'dir. P'nin değiline 1x eleman ne? X küçüktür 0 önermesinin doğruluk değerine bakalım. Bir tane x bul diyor. Neyden al diyor? Doğal sayılardan al diyor. Ama x de küçüktür 0'dan olur. Yani buna bir eksi 1 desem x'e şuradaki değeri sağlatsam eksi 1 küçük mü sıfırdan? Evet ama eksi 1 elemanı mı doğal sayının? Hayır. O zaman doğruluk değeri ne oluyor? 0 oluyor. Yine bir örneğe bakalım. Yine Q önermesi vermiş. Bazı x eleman tam sayılardan al diyor. 2x artı 3 eşittir 5 önermesinin neyini bul diyor? Değilini bulalım. Q'nun değilini nasıl yazıyoruz? Bazı ne oldu? Her oldu. Her x eleman tam sayılardan 2x artı 3 değilmiş 5'ten. Yani Q önermesinin doğruluk değerine bakalım. Bazı x eleman tam sayılardan 2x artı 3 eşittir 5 önermesinin doğruluk değeri 1 mi? O zaman benim ilk buna bakmam gerekiyor. Neye bakacağım o zaman? 2x artı 3 eşittir 5. Hemen bakıyorum. 2x artı 3 eşittir 5. Bakamıyorum. <laughs> Tamam, şununla devam edelim o zaman. 2x artı 3 eşittir 5 mi? Yani 2x eşittir 2 mi? X eşittir 1 olması gerekiyor değil mi? Yani bir tane x için bunu sağlatabiliyor muyum? Evet, x'e 1 yerine 1 yazınca 5 eşittir 5 oluyor. Yani doğruluk değeri ne oluyor? 1 oluyor. Doğru. Q'nun değerine bakalım. Her x eleman 2x artı 3 eşit değildir 5. Yani diyor ki adam 2x artı 3 eşit değil 5 diyor. Yine denklemi kurduğum zaman x farklı 1 mi olacak? Yani x 1'den farklıdır diyor. Önermesinin doğruluk değeri 0'dır. Her x için sağlar mı? Yani x yerine 2 koyduğumuz zaman sağlar mı? Hayır. O zaman önermesinin doğruluk değeri nedir? 0'dır. Bu konumuz böyleydi açık önermelerden sonra niceleyiciler. Sadece bir şey kafama takıldı, onu da yazalım tam olsun. Bağlaçların değilleri. Mesela kaç tane bağlaç öğrettim? 5 tane. Bunlardan kaçı var? Bakalım şimdi. Veya bağlacının değili ne olur?
Ve. Ve bağlacımın değili ne olur? Veya bunu unutmayalım. Mesela eşittirin değili ne olur? Eşit değildir olur. Bunu unutmayalım. Mesela biraz önce karşımıza çıktı. Büyüktürün değili küçük eşittir diyoruz. Unutmayalım, bunları not edelim. Büyük küçüktürün değili de büyük eşittir olur. Başka bağlaçlardan unuttuğum bir şey var mı? Zannetmiyorum. Bu kadar da değillerimizde. Bunları kenara not ediyoruz. Özetimiz bu kadar da önerme ile ilgili. Diğer videomuzda 20 soruda konuyu finişle ile karşınızda olacağım. Şimdilik hoşçakalın.